Arkadaşlar, bugün Amerika'dan gelen yemekler yapıyoruz. Yanında Ege var.
Evet. Ben dronu olan gariban.
Şu anda da video çekiyor. Ben Kunlilo.
Ve bugün sizlerle beraber biraz benim kameraya da bakarsan Amerika'dan gelen ürünleri tadacağız.
Yiyecek. Bak sizin için Amerika'dan getirdik.
Amerika'dan getirdik.
Bir like ve abone alırım.
Doğru.
O zaman yemeğe başlayalım mı?
Doğru. Evet.
İlk paketi açıyorum.
Açtım. Yay.
Aha açtım. Hamburger yapacağım.
Arkadaşlar içindeki tüm sağlıklı şeyleri çıkardım.
Şöyle bir paketti.
Çünkü ben akıllıyım.
Ye. Double hıyarlı. Evet bak arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bunlar
Double double. Şimdi hamburger yapacağız.
bak yedim.
Hamburgerimizi yapıştı.
<laughs> Böyle gözüküyor. Bakın.
Ya yapıştı.
<laughs> Şimdi ben bunu çıkartayım.
Evet. Tadım testi. Hamburger yemece.
Bu aralar çok fazla video atmak için bekliyorum. Çünkü tatil geliyor.
No. No. No.
<laughs>
Yeni Romaga 5.
Bence ben 9,5 veriyorum.
Ben
Siz kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ben 9,5 veriyorum.
8 veriyorum.
Şimdi gidip öbür ürünümüzü alayım.
Sen kal, ben geliyorum. Hop yakala.
Ah. Evet arkadaşlar, takisimiz.
Evet, takis yiyeceğiz.
Takis.
Mavi de vardı ama biz bunu aldık.
Çünkü mavi yedim.
Açıyoruz.
Ver lan ben açacağım.
Bütün
Arkadaşlar bu çok centilmen biri.
beyefendiler gibi açıyorum.
Şüpheli.
Çok garip kokuyor.
Harbiden. İlk kim yesin?
Acı mı acaba?
Bilmiyorum. Acı gibi gözüküyor, şüpheli.
Burada.
Böyle.
Kıpkırmızı.
Doğru.
Mavisi masmavi, bu da kıpkırmızı. Bakalım ağzımızı kırmızı yapacak. Ya.
Ye.
Biber gibi.
Harbi ya. Çünkü üstünde biber var. Yanarsan iyi mi?
Çok acı. Çok acı.
Ben de yiyeyim.
Ben su alıp geliyorum.
Tamam, bana da al. Arkadaşlar Emir yandı.
Acı acı.
Ege suyu. Ege suyu. Ege suyu.
Adanalıyık, acıya dayanıklıyık. Ekşi lan.
Hem ekşi hem acı.
Baba yoğurt getirir misin?
Yoğurdumuz yok.
Süt.
Süt yok.
Ayran.
Kefir var, vereyim mi?
Kefir de olur, süt olur.
Tamam.
Abi çok acı.
Abi ya.
Yiyeceksiniz, dikkatli yiyin. Yanında içecek. <laughs>
Yanında ayran, süt ve yoğurt bulundurunuz.
Arkadaşlar çok
Ver.
ekşilik geliyor ama acılık şu an dilim yanıyor.
Oh.
Ama bu kadar acı değildi bu.
Neyse al. Oh, çok güzel.
Güzel ama çok acı. Su. Suya bandırayım mı? Aa, şurada bir şey var. Bak şurada. Şurada bir kırmızılık var ama çok kırmızı yapmıyor.
Evet.
Mavi mevz mavi yapıyordu.
Doğru.
Mavi daha bak mavi daha acı değil. Ya mavi biraz ekşi. Bu çok acı. Yiyorum.
Ne bakalım.
Tek atacağım. Bekle. Bak kendisi acı değil, baharat var.
Çok iyi.
Acı.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Nerede?
Geldim. Geldim.
İyi. Suyum bitti oğlum.
Yanıyorum.
Yanıyorum.
Arkadaşlar o zaman son içeceğimizi de alıyoruz.
Son içeceğimiz.
Gidiyorum.
Son.
Son.
Bu bir içecek.
İçiyorum.
Göster Ege kameraya.
Şöyle. Çupa çups.
Ben bardak tutacağım. Çok acı. Oğlum ya acı geliyor ya. Asitler.
Asitli evet. Arkadaşlar asitli içecekseniz.
Ama o kadar asit tadı gelmiyor.
Evet.
Karpuz alırsanız çok asit gelmiyor.
Ama benim içtiğimde asit tadı çok vardı. O yüzden bunu içmeyin.
Bu çok asit değil. Bu asit, bunda asit yok gibi. İzleyin şimdi. Tek atmayacağım. Yani ben Goril Faruk değilim.
Oh.
Ama ben goril varım.
Keyfi yanıyor.
Benim acıyı biraz geçirdi.
Acıya yürüyor, korkmuyorum.
Ali Süzücü abi burada bir seni taklit ediyor.
İyi, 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 çok. Oğlum yanıyor. <laughs> Çok acı.
Dokunmadım. Arkadaşlar Chupa Chups nedir yorumlara yazan ilk kişinin yorumuna Kulilo ve ben like kalp, like ve yorum, yanıt vereceğiz.
Kalp atacağız. Ben biliyorum.
Ben de biliyorum çünkü ben de.
Çünkü Rusça. Ama bir marka yani. Marka. Ama ne markası onu bilmiyorum. Chupa Chups bir marka ama ne markası? İlk bilene verir ama içecekli olarak değil. İçecek hali de var ama biz başka halini söylüyoruz.
Oh, evet. Evet. Arkadaşlar fena.
Çok acı. Öğün yapıyoruz arkadaşlar. Biz yiyeceğiz bunu kamera dışında.
Doğru.
<laughs> Ama aşırı acı. Jelibon bitti güzel.
Yani çok uzun olmadı video ama neyse. Bakın. Görünüşü şöyle.
Bakın bakın, size aşırı yakından göstereceğim. Oo.
Bak şöyle.
Oğlum bak acı çok geliyor. Bak ilk elinde acı gelmiyor, sonradan geliyor.
Ha. Ya yandım dedikçe buz gibi ağıran edalı işveli lahmacun.
Macun, lahmacun, lahmacun.
Lahmacun, lahmacun, abi lahmacun. Kıyması bol olur, lavaşı da çok olur. Edalı, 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 edalı. Yılan al bakayım Emir. <laughs> Arkadaşlar Emir bayıldı.
Geri geldim, ölmedim. Oh!
Bismillah.
Ne?
Videoyu bitirelim mi?
Ben yapmalıyım.
Tamam.
Evet.
İçecekleri de içiyoruz bundan sonra.
Evet. Çok sıcak. Bu acı ya. Dilim suyuştu.
Biz buna canlı dışında, ay, video dışında yeriz. İçin arkadaşlar.
Markayı gösterme de şey olsun, reklam olmasın. Reklam değildir arkadaşlar.
Hashtag reklam değildir.
Biz sadece yedik, denedik sizin için. Değil mi?
Evet.
O zaman ne yapalım?
Kapatalım mı?
Tamam. Hadi görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.